Evet, Trabzonspor'da deplasmanda kazanamama geleneği bugün kupada da devam etti. Bu Trabzonspor için çok büyük bir e, kayıp tabii, ama şunu ifade edelim. Tabii e, özellikle hep söylüyoruz, Alanya, Antalya, Sivas maçı ile yükselişe geçen Trabzonspor deplasmanda Kayserispor karşısında kaybedilen iki puan hem ortaya e, konan kötü futbol e, İskenderunspor karşılaşmasında da devam etti kupada. Tabii ki bu karşılaşmada favori kimdi? Trabzonspor'du. Avantajlı olan Trabzonspor'du kadro yapısı itibariyle tabii ki, ama e, bizim daha önce de ifade ettiğimiz gibi en son e, Spor Saati programında da kupa maçı ile ilgili değerlendirme yaptığımızda şu ifadeyi kullanmıştık. Bu tür karşılaşmalar rehaveti kaldıran karşılaşmalar değildir. Maç doksan dakika, rakipte on bir kişi, asla rakibi küçümsemeyelim. Eğer rakibi küçümsersek bunun bedeli ağır olur ifadelerini kullanmıştık. Bunun geçmişte birçok örnekleri var Türk futbolunda, hatta Avrupa arenasında da çok örnekleri var. Bugün Trabzonspor beklenenden uzak bir e, görüntü ortaya koydu. Mağlup olan, e, geriye düşen, ardından beraberliği yakalayan, iki kez beraberliği yakalayan bir Trabzonspor'u görüyoruz. E, tabii ki bu karşılaşmada aslında e, nereye giderseniz gidin, hangi ile giderseniz gidin mutlaka bir altmış bir numaraya, bir Trabzonlu futbolcuya, hatta Trabzonspor altyapısından yetişmiş bir futbolcuya mutlaka rastlarsınız. Bugün de yine Trabzonspor'un futbol akademisinden yetişmiş, altyapısından yetişmiş Muhammed Beşir iki tane gole imza attı, şık gole imza attı. Tabii şimdi özellikle sosyal medyaya bakıyorum. E, tabii Muhammed'in attığı iki golden sonra bu oyuncuyu kim gönderdi, e, bu oyuncuyu gönderenler kulüpten ayrılmalı gibi yorumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar bizim çok alışık olduğumuz şeyler. Geçmişte de bunun çok örnekleri var. E, tabii ki bu tür oyuncular her zaman e, Trabzonspor'un bağrından çıkmıştır. E, hala da var. Trabzonspor'un altyapısında da var. Bu şehirde var. Bu şehrin genlerinde var e, bunlar. Ama dediğimiz gibi gönderdikten sonra hani tabiri caiz hayıflanmanın da bir e, anlamı olmuyor. Oyuncuları e, Trabzonspor forması giyerken sahiplenmek, desteklemek e, çok önemliydi. Bu her zaman şu mesajı e, veriyor Türk futboluna, kendi oyuncumuza, kendi gencimize daha çok sahiplenmeliyiz, daha çok destek vermeliyiz. Bunu görüyoruz. Futbol anlamında Trabzonspor e, Özgüven eksikliği vardı. Özgüvenini yeniden kazanmış olmasa da ciddi oranda kazanmış bir Trabzonspor vardı. Bunu Şenol Güneş de üzerine basa basa söylemişti. İyiye giden bir Trabzonspor vardı ama son iki karşılaşmaya bakıyoruz. Ligde Kayseri ve İskenderun maçına baktığımız zaman düşüşe geçen bir Trabzonspor'u görüyoruz. Bugün Trabzonspor'un iki yeni transferi sahadaydı. Danilo Sikan ve Zubkov'u gördük bugün. İki oyuncu da ilk karşılaşmaları, Sikan'ın ikinci karşılaşması, Zubkov ilk karşılaşmada oynamış oldu. İyi görüntü sergilediler. Tabii ki zamanla daha iyi olacaktır. Bu iki oyuncu özelinde şunu konuşacak olursak Trabzonspor'a önemli katkılar sağlayacak e, isimler e, bu oyuncular. Takı, takıma da ayrı bir motivasyon getirecek. Ayrıca bir yarışma ortamı olacak takımda e, bu anlamda. Ama şunu ifade etmekten geçemeyeceğim. Trabzonspor'un özellikle son e, haftalarda ortaya koyduğu performanstan sonra şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki e, hem Trabzonspor oyuncularının performansı düşük, bundan daha çok Trabzonspor'da teknik direktör Şenol Güneş'in performansı düşük bana göre. Ben öyle değerlendiriyorum. Ee, özellikle hep üzerine basa basa söylediğimiz bir gerçeklik var. İkinci yarı artık telafisi olmayan haftalarda yavaş yavaş yaklaşıyor. Ee, en azından ilk yarıda kaybedilen puanlara ikinci yarıda telafi edilebilir. Ee, böyle bir gerçeklik var. Ama artık bundan sonra eyvahların, üzgünüz, iyi oynayamadıkların çok da e, anlam anlamı olmadığı bir döneme, haftalara girdik. Bu çok önemli. Maç sonrasında da Şenol Güneş'in açıklamalarına baktığımız zaman tabii ki Trabzonspor kazanmaya gitti İskenderun'a. Beklenmedik bir futbol, beklenmedik bir sonuç. Bu sonuçta birlikte Trabzonspor evet kupada mağlup olmadı, doğru. Alanya ardından İskenderun'la dört puan toplamış oldu. Evet, bu sene kupaya baktığımız zaman hep söylenen bir şey var. Trabzonspor'un hedefi bu sene Türkiye Kupası. Yani Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmak. Bu da Avrupa'ya gitmenin en kestirme yollarından bir tanesi. Ligde çıkabildiği kadar yukarıya çıkabilen, çıkmayı hedefleyen bir Trabzonspor'du ama ne yazık ki bunu e, göremiyoruz. Özellikle oynanan futbol. Son iki karşılaşmadaki futbola baktığınız zaman gelecek adına Trabzonspor çok da ümit vermiyor. E, yani yine Trabzonspor görünen o ki e, yani bu oynanan iki maç özelinde değerlendirdiği zaman, değerlendirdiğimiz zaman şu yorumu e, yapmak yerinde olur. E, biraz sanki taraftarını yine üzmeye devam edecek gibi duruyor Trabzonspor. Çünkü Bakın önünde sağında Eyüpspor'la çok önemli bir karşılaşmaya çıkacaksın. Bu senenin gerçekten flash ekiplerinden biri. Ardından Beşiktaş deplasmanına gideceksiniz. Ee, alt sıralar artık yavaş yavaş e, bir ateş hattı, e, küme düşme, Avrupa iddiası derken şampiyonluk yarışı iyice lig kızışacak önümüzdeki haftalarda. Ama Trabzonspor bu oynadığı futbolla birlikte gelecek adına önümüzdeki hafta oynanacak olan Eyüpspor maçı öncesinde hiç de ümit vermedi. Burada başta Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş kendini toplaması lazım. Çünkü lider odur. Artık bundan sonra özellikle ikinci yarıdaki e, oynanan bütün karşılaşmalar çok önemli. Bu karşılaşmaların odak noktasındaki, hedef noktasındaki isim tabii ki teknik direktör Şenol Güneş olacak. Bakın ilk yarıda şunları konuşuyorduk. Abdullah Avcı'nın kurduğu bir e, takım, eksikleri var. Birçok şey konuşuyorduk. Bunların hepsini e, alınan mağlubiyetlerden sonra belki bu değerlendirmeleri yapılıyordu. Bunlara e, sığınılıyordu. Belki bunlar cevap da o mağlubiyetler için ama artık dediğimiz gibi üzgünüm, e, iyi oynamadık gibi söylemlerin çok anlam bulmadığı bir e, dönemde e, Trabzonspor. Umarım dediğimiz gibi e, bir an önce Trabzonspor teknik direktörü ve futbolcuları kendini toparlar. Önümüzdeki hafta çok önemli bir karşılaşma var. Eyüpspor karşılaşması hem e, lig içinde bir tırmanışa geçtiği bir karşılaşma olur. Teşekkür ediyorum.